Merhaba arkadaşlar. Bugün çok süper bir şeyle karşınızdayım. Biliyorsunuz bu sabah ben Brawl Pass aldım. Brawl Pass aldım ve yanlışlıkla buradan Bellboy Mike, Bellboy Mike'ımızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dynamike. Bellboy Mike var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bir elinde Amber da detay olsun. Arkasında Piper'ın pastası var. Altında Bibi'nin şeyi var. Leon elinde Crow'un çantası. Amber. Bu da detay olsun arkadaşlar. İyi bana. Şimdi şurayı kırarsak beni görecek mi robot? Robot. Lan ne görüyorsun lan beni? Şş, ben daha ne mi kelime? Allah senin, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şimdi bunu botlarla deneyeceğim. Dostluk maçı diyoruz. Evet bu. Bu olsun. Amber çıkıyor. Bir dakika, çantasında Amber var. Gördüğünüz gibi. Yine mister P'nin eldivenleri var. Kazanış animasyonuna da bakacağım. Daha bir dakika. Bir dakika bak. Bak. Sadece Amber atıyor. Şimdi tekrar atıyorum. Şimdi sadece ikili Crow attı. Yine ikili Crow atıyor. Amber'la şey atıyor bazen. Elindeki çantalar Amber'la şey. Orada görevli ama Amber'la Crow çanta içine alıyor. Galiba şeyden atıyor sinir telden. Bu da orada çalışanlardan işte biri. Bakın şöyle göstereyim. Yeni bakın ultiyi ortaya koyuyorum. Abi bayağı iyiymiş bu. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu ya arkadaşlar bir rütbeler çok basit.
Tamam. Bir dakika. Şöyle koyayım. Aa bir dakika. Bunda uçuş şekli farklı. Öl Rico. Sen de bir öl Rico ama yani. Rico öl. Ölmek diye bir şey var. Allah senin. Hasbinallah. Şu botları kapasa mıydım? Ne yapsaydım? Hay senin. Ya oğlum dur bir dakika ya. İzle mi dedim ki? Abi bir dakika. Hiç low mo çıkmıyor botlardan da. Şşş. Bu da akıllı he bot. Bot falan ama akıllı bin. Yani bin. Birkaç botu kapa. Şöyle kapayalım birkaç tanesini. Tamam, üç bot yeter. Bir tanesinden kasacağım. Ben zaten şarjdayım niye? üç botla da çok az mı ne bileyim. Öl bot. Ya Brock, bir git brokoli Brock. Aha. Oldu. Bir dakika, ultim doldu da. Sen çekilirsen. Bir tane sen de bir kasmazsan. Şarj senle bir. Oğlum her şey tersime geliyor lan. Allah senin. Sen onu dolayı ona. Bir dakika ya, öl öl. Şu şarj çok gıcık. Neyse ben dinlerim. Bay bay ya. Sinirim bozuldu. Ben buna kasacağım arkadaşlar. Ve o gün, o gün olacak. Bellboy Mike var. Mega kutu. Bunlar. Ve Lo gelecek. Lo lo gelecek. O gün gelecek. Lo lo gelecek. O gün gelecek.